Anam namaza durur günde beş vakit. Bir serinlik duyarız ondaki büyük huzurdan. Aydınlanır içimiz, odalarımız yüzündeki ince mübarek nurdan. Beyaz başörtüsüyle savrulur gider sanki. Yakalar büyük sırrı her yeni ezan sesinde. Kehribar tesbihinde sabır boynunu büker. Şükür çiçek açar seccadesinde. Üçleri, yedileri, kırkları mı düşünür? Bir gariplik çöker üzerine her akşam. Hem ağlar iplik iplik sessiz sedasız, hem namaz kılar anam. Anamın duaları üzerimde olmasa yıkılır sırtımı verdiğim duvar. Kopar elime gelir uzandığım dal, kapımı çalmaz bahar. Ne şikayet, ne kin, ne şüphe biraz, sessizliği yüreğinin niyazındandır. Elinin bereketi, iffeti, merhameti kıldığı sonsuzluk namazındandır.